Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı.
Ayakta kalan son oyun.
Böyle durumlarda senin çıkman lazım.
Düşman kaldı.
Bir tane daha var. C C C C. C'yi de at. Low H P.
Arkaya fırlat.
Uy.
Orospu çocukları kaç kişi var burada ya? Sage'in canı yok sağda. yetmiş dört vurdum. Ay.
Oh maşallah.
Tep tep tep. Kovala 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 kovala.
Kurdu gibi.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Oy, helal.
Alev atayım mı? Nerede lan? İnfo.
Biri arka geliyor.
Bunu reportlar mısın? Amına götünü sikeceğim yoksa. Bak bak seviliyor bir de.
Bana lazım.
Anla satayım. Anla satayım.
Beni burada sikecekler, kaçtım.
Oğlum bu nasıl bir oynama? Oyun.
O ne?
Ne yapıyor
Böyle bir dünya yok bu arada. Böyle bir dünya yok.
Gidin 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 burada durmayın.
Tamam, Raşla şuraya öl önden. Helal.
Kaç mı istersen.
Anın.
Aynen. Bak oğlum niye yaktınız buraya?
Silah al, silah al. Ya silah al.
Duvara, duvara tostladı amına koyayım.